Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mercimek çorba yapacağız. Yapacağımız tarif sebzeli bir mercimek çorbası. Hemen malzemeleri söylüyorum. 1,5 çay bardağı kırmızı mercimek, yarım çay bardağı kadar pirincimiz var. 1 adet havuç, 2 adet biber, 1 adet kapya biber, 1 domates, 1 soğan, 1 patates, 2 diş sarımsak ve 1 adet bulyonumuz var. Sebzelerimi yıkadım, doğradım. Mercimek ve pirinçlerimi de yıkadım. Öncelikle yağımı koyuyorum tencereme. Sonrasında biberlerimi koyacağım. Üzerine havuçlarımı koyacağım. Patateslerimi de büyük ebatlarda doğradım. Onları da koyuyorum. Domateslerimi koyuyorum. Onlar da büyük ebatta. Bunları çok az yağda çevirdikten sonra üzerine mercimeklerimi koyacağım. Ve pirinçlerimi. Soğanlar nerede diye soracaksınız. Soğanı yarıya böldüm. Bu şekilde koyacağım çorbama. Çünkü piştikten sonra soğanları çıkaracağım. 2 diş sarımsağım vardı. Onları da atıyorum hemen içine. Evet, pirincimi ve mercimeklerimi üzerine ekliyorum. Kavrulduktan sonra üzerine 2 tatlı kaşığı domates salçası ekleyeceğim. Kavrulma işlemim tamam. Şimdi salçamı ilave ediyorum. Üzerine 2 tatlı kaşığı tuz ekleyeceğim. Baharatlarını piştikten sonra ilave edeceğim. Önceden hazırlamış olduğum kemik sularını buzluktan çıkardım ve çözdürdüm. 2 su bardağı kadar çorbam için kemik suyu ilave ettim. Karıştırıyorum. Üzerine sıcak su ekliyorum. Şimdi bulyonumu koyuyorum. Karıştırıp çorbamı pişmeye bırakacağım. İyice karıştırmamız gerekiyor. Bulyon hemen erimiyor çünkü. Bütün halinde kalmasın. Çorbam koyu olur diye korkmayın ya da çok sulu olur diye endişelenmeyin. Çok sulu olursa un kavurursunuz dibine. Bu şekilde dengelemiş olursunuz. Çok koyu olursa da üzerine su ilave ederek yine dengelemiş olursunuz. Bu sorunsuz, dertsiz çorba. Bu çorbanın adını dertsiz çorba koyalım biz en iyisi. Bulyonumuz eridi. Tenceremizin kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Evet, çorbam pişti. Havasını aldım. Kapağını açıyorum. Üzerine baharatlarımı ekleyeceğim ama öncesinde soğanları almak istiyorum. 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı sumak. Sumak isteğe bağlı. Herkes katmaz. Ben seviyorum ama. 1 tatlı kaşığı kimyon ve 1 tatlı kaşığı karabiber ekleyeceğim. Çorbamı karıştırıp blenderdan geçiriyorum.
Sebzelerin bütün halinde kalmaması için iyice çekmeniz gerekiyor. Evet, çekmeye devam ediyorum. Çorbamın kıvamı şu anda gayet güzel. Servise hazır. Afiyet olsun.